Başarılı. Ben Juanes yaptı ortayı.
Yani
Bahoken gol! Bahoken! Dakika on altı.
Tamam zaten.
Kasımpaşa bir, Galatasaray
Ama
Gördüm, gördüm de.
sıfır.
İşte ne gel yani.
Durdu. Yunus sıyrıldı.
Dönek de sen kedi Fenerbahçe bir şey var yani.
Yunus kale sahası. Gomis gol!
Böyle Fenerbahçe buradan var.
Bahrettin Gomis golleri atmaya, golleri saymaya devam ediyor.
Yani araba, araba, Fenerbahçe böyle Türk salonu var ya sen
Dakika yirmi bir bir.
yine onu
Kınacı vallahi ceme şuna dim bunda da
Girdi. Boya yerden gönderdi. Uzak nokta. Mertens, Dries Mertens top savunmadı. Hadergjonaj. Kavis orta geldi. Kafa vuruşu Muslera. Sahasına yöneldi. Yunus çekti sonuna. Çalımını attı. Yunus'un şutu kayarak müdahaleye. Sergio Oliveira. Sergio Oliveira direkt. Sergio Oliveira direkt, inanılmaz şut.
Hmm.
Bersant Celina önünü açmaya çalıştı. Bersant Celina, Muslera. Muslera korner. Geçmedi Emin Bayram. Tırpan uzaklardan kaleye Muslera. Kaybetmedi. Yunus aradan oynadı Kerem'e doğru. Kayarak müdahale Sadık.
Hangi hangi şey
Nefis bıraktı. Sacha Boey yerden çıkardı. Seken top dışarıda, korner.
Başka isim ne hangi kredi hangi
Yunus Akgün. Yunus yaptı ortayı kale sahasına Ertuğrul.
Hmm.
Hadergjonaj'a yerden Hajradinović'e pas.
Burada sponsor araba nokta com kayıt sponsor.
Hajradinović yan fileler.
Ya
Her o
ya bu hakikaten yani çirkin oluyor takımı. Hangi kredi Ben ne bileyim hangi kredi.
Aradan ceza sahasına Kerem'e. Kerem!
Hı hı.
Araba nokta com
Kerem, Kerem, Kerem!
Ya onun formana yaz, sponsorun belli.
ellinci dakika öne geçiyor deplasmanda Galatasaray.
Ya mesela Galatasaray Dumankaya olur, Dumankaya Galatasaray mı yapsın ya?
Şimdi köşe vuruşu kullanıldı.
Belki Dumankaya da hep.
Muslera tek yumruk. İyi düşündü. Sacha Boey şimdi yerden
Kim var ya?
<laughs> Bro Galatasaray kapatmıştır ama.
Gomis'e. Bir adım geride kal.
Ya Galatasaray olmuştur yani.
Sacha Boey içeride. Boye'den Gomis'e.
Bir Dumankaya.
Gomis top dışarıda, Ertuğrul korner.
Gelmiş para vermiş sponsor olacağım demiş.
Galatasaray etkili geldi.
Evet, evet.
Kerem!
Hmm.
Kerem!
Ne düşünüyor?
Yunus, Yunus Mallı, ondan Bahoken, Bahoken dışarıya vurdu.
Bu maça kadar açmıştı.
Ceza sahasına girdi, yerden pas ama Sergio Oliveira'yı bir şut çıkar.
Hı hı.
Aytaç'ın ortası, kafa ve gol! Sadık savunmadan geldi, kafayı vurdu, topu ağlara gönderdi.